Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Abdullah ismini verdiği büyük sahabi EbûZer, vefat edeceğini hissettiğinde eşine, "Bana gusül abdesti aldır" dedi. Hanımı EbûZer'i yıkadıktan sonra, "Şimdi de beni yatağıma yatır ve yüzümü kıbleye doğru çevir" diye ekledi. Hanımı, "Ne oluyor?" diye sorunca EbûZer, "Dostuma kavuşma vaktim geldi" diye cevap verdi. Ardından da, "Ben birazdan vefat edince korkmayın, dışarı çıkın, şu yönden bir kervan geçecek. O kervana, bu cenaze Resulullah'ın dostu Ebu Zer'indir deyin, cenaze namazını siz kılın diye vasiyette bulundu. EbûZer vefat eder etmez hanımı yola koyuldu. Uzun süre bekledikten sonra bir kervan göründü. Hanımı kervana ilerleyerek, "Ey Müslümanlar, Ebu Zer'in bahsettiği kervan siz olmalısınız" dedi. Kervanın başındaki yaşlı adam şaşırarak, "Sen Ebu Zer'i tanır mısın?" diye sordu. Hanımı, "Evet, bu Ebu Zer'indir" deyince yaşlı adamın gözleri doldu. "EbûZer öldü mü?" diye sordu. Hanımı, "Evet öldü" deyince yaşlı adam, "Hayır, EbûZer ölmedi. Bugün dünya öldü" der ve ardından "Bana onu göster" der. Hanımı Ebu Zer'i gösterir. Yaşlı adam onu görünce gözyaşlarıyla, "Vallahi bu Ebu Zer'dir" der. Kervanla birlikte gelen o yaşlı adam, Peygamber Efendimizin sahabilerinden AbdullahBinMesud idi. Ardından şöyle dedi: "Vallahi Resulullah ona demişti ki, EbûZer yalnız gezer, yalnız yaşar, yalnız ölür, yalnız haşrolur."